Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum. 0531 887 28 80 telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen ulaşın. Ben size mutlaka dönüş yapıyorum. 0531 887 28 80. Arkadaşlar bir de Instagram hesabımı hatırlatmak istiyorum. Her defasında söylüyorum. Lütfen Instagram hesabında hareketlendirelim. Sayenizde YouTube 128 bin küsurdayım şu anda. Sayenizde oldu. Çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Instagram hesabım falimda ne var alt tire. Kahverengi bir logo çıkacak. 20.000 takipçiye ulaştığımız anda canlı yayınlar başlayacak ve cep telefonu hediye çekilişimi yapacağım orada arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim, duyanlar duymayanlara haber versin. Şöyle bir odaklanın bakalım. Bugünün niyetine şöyle güzellikler diliyorum. Güzellikler gelsin hayatınıza. Sizin niyetinize, beğenenin, takip edenin, izleyenin niyetine bakıyorum sevgili dostlarım. Özellikle şöyle belirteyim, öngörülerimi söylüyorum. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Evet. Fincanınızın içerisinde sevgili dostlarım bir sürü bölme işareti var. Yani çok fazla. Birden fazla, ikiden fazla, üçten fazla. Sizi zorlayan konuları önce bir bölmek, sınıflandırmak, aciliyet noktasında da sıraya koymak, çözüme gitmeyi gösterir bu. Demek ki bazı konular var karma karışık. Hangi bir taraftan tutunacağınızı ya da nasıl bir çözüm bulacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Bir istişarede bulunmak bence çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Ve ya da şöyle de diyebilirim, birileriyle bir şeyleri mi bölüşmek zorundasınız? Ya da bölüşüm, paylaşım gibi bir durumlar mı yaşıyorsunuz? Onu gösterir. Bir sürü bölme işareti arkadaşlar. Evet. Çevrenizde sizin samimiyetinizi de suistimal edenler var diye düşünüyorum. Çünkü neden? Karşınızda biri var, burnunu havaya dikmiş arkadaşlar. Sanki küçük dağları ben yarattım havasında birisi var burada. Samimiyetsiz. Sizin samimiyetinizi suistimal eden diyelim biz buna. Hiçbir şeyden mutlu olmayan birini gösteriyor. Birilerini düzeltmeye çalışırken kendinizi helak etmenin bir anlamı yok. Çünkü karşınızdaki kişinin yapısı bu. Hani size özel bir şey değil bu. Yapı olarak fıtratı böyle. Değiştirmeye çalışmayın. Siz onun burnunun havasını indirirsiniz arkadaşlar. Merak etmeyin. Sizde o kapasite var.
Ve bir de evinizin duvarında çok büyük bir saat var arkadaşlar. Çok büyük bir saat. İtibar, kudret, güce sahip olacaksınız. Zaman sizden yana işleyecek. Yatırımlar yapacaksınız. Bir şeyler almaktan bahsediyor. Fincanınızın içi. Saat çok şükür çalışıyor en azından. Lütfen evinizde bozuk bir saat var ise, yapılmayacak bir şeyse hemen çöpe atın. Eğer yapılacak bir şeyse de hemen gidin saatinizi yaptırın. Çok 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 önemli bir durumdur bu. Bozuk bir saati kolunuza takmak, evinizde bozuk bir saati bulundurmak, bekletmek bütün hayatınızı durdurursunuz. Ben buna inanıyorum. Ben bu şekilde davranıyorum. Sizle sadece paylaşmak istedim bunu. Lütfen dikkatli olun bu konuda. Evet. Yatak yorganınızı silkeliyorsunuz arkadaşlar. Aile içi sorunlar var. Sorunlar var. Hatta birilerine de böyle derdinizi, meramınızı anlatıyorsunuz. Böyle böyle oluyor, şöyle şöyle yapıyor, üzülüyorum, neden çözüm bulamıyorum? Belki dedik ya, belki eş olur, belki evlatların bireysel sıkıntıları da sizi üzüyor olabilir. Böyle bir durum var. Belki evlatların, nasıl diyeyim, kötü alışkanlıkları, cinsel tercihleri ya da mahkemeleri, böyle bu tür durumlar var ise inşallah bu konuda da bir çözüme ulaşırsınız. Kafanızı rahatlatacak çözümler bulacaksınız. Silkeliyorsunuz. Dışarıya doğru silkeliyorsunuz. Allah'tan evin içine silkelemiyorsunuz. Bekar var ise beni izleyen evliliğe, hastalık var ise de dışarıya yorganı silkelemeniz hastalıktan kurtulmayı gösterir sevgili dostlarım. Evet. Burada harfler var. Kastamonu'nun K'sı, evet. Yozgat'ın Y'si, Manisa'nın M'si, Bursa'nın B'si ve Ankara'nın A'sı arkadaşlar. İsminizde eğer bu harfler varsa enerjiniz bu hafta çok yüksek. Böyle bir mıknatıs gibi sanki insanları kendinize çekiyorsunuz. Tabii ki çekerken şöyle söyleyeyim, nazarı da çekersiniz. Kendinizi okumadan, üflemeden böyle bir evden çıkmayın. İnancınız neyse ona göre okuyun, üfleyin arkadaşlar. Bilemeyeceğim artık orasını. Ve burada bir tuvalet taşı var arkadaşlar. Çok affedersiniz ama tuvalet taşı var, bembeyaz. Özellikle mücadele ettiğiniz, çıkış kapısını bulamadığınız bir noktada rahatlamayı gösterir. Bu hemen yeni olan bir konu değil. Bu eskilere dayanan bir konu. İçinizde biriktirdikleriniz var. Mecazi anlamda söylüyorum.
İyi bir iş kapısı önünüze gelebilir. Birine içinizi boşaltıp şöyle bir rahatlayabilirsiniz. Dertleşebilirsiniz. Yapmayı planladığınız işler vardır. Harekete geçememişsinizdir. Harekete geçmekten bahsediyor. Yani bu işareti veriyor bana. Siz kendinizdeki potansiyelin farkında değilsiniz. Herkesin kendine göre bir yeteneği vardır arkadaşlar. Tamam, açığa çıkaramıyoruzdur. O başka mesele ama böyle bir yeteneklerinizin ortaya çıkacağı ortamlar oluşabilir. Biriyle bir bağlantıya geçebilirsiniz, iletişim kurabilirsiniz, fayda görebilirsiniz. Siz sadece olayları büyütmeyin, kendinizi gaza getirip enerjinizi düşürmeyin. Anlaştık mı? Çünkü burada şöyle söyleyeyim, çok çabuk etkileniyorsunuz. Söylemleri de etkiliyor. Kişiler bir şey soruyorsunuz, 10 tane cevap var maşallah. Para veren yok ama akıl veren çok. Böyle bir akıl verenleriniz olabilir. Lütfen şey yapmayın. Kendi fikriniz, deneyiminiz, eğitiminiz ya da hiç bilginiz yoksa tabii ki istişarede bulunmak harika bir durum bence. Ve burada 5 kişi. 5 kişi baş başa vermişsiniz. Bir toparlanıverelim de şu konuyu bir konuşalım diyorsunuz. Ama o 5 kişi bir yan yana gelemiyor. 5 kişi, 5 kişilik bir aile mi? 5 kardeş mi? Beşli bir ortaklık mı? Ya da varisler mi? Neyin nesi? O 5 kişinin yan yana geliverse bütün problemler bitecek. Çünkü elinizde çakmak var. Yakmaya hazırlanıyorsunuz. Yani ya yapacaksınız ya yakarım der gibi. Lütfen kimse hiçbir yeri yakmasın da. Yani böyle bir durum var burada. Bir şeyleri çözümleyelim artık. Virgüllerle devam etmeyelim der gibisiniz arkadaşlar. Burada bir şöyle söyleyeceğim. Negatif insanlar o kadar fazla etrafınızda. Şimdi negatifliğe negatiflikle cevap verirseniz negatif olarak uzar gider bu sıkıntılar. Ya siz pozitif olacaksınız ya o negatifi hayatınızdan çıkaracaksınız. Böyle bir durum var burada. Ve özellikle şunu söylüyorum. 40 gün içerisinde, 40 gün Allah nasip ederse 40 gün içerisinde, 40 olarak 40-41 yazılı arkadaşlar. 40 gün içerisinde şöyle bir nokta koyacağınız bazı olaylar var. Bitti artık çok şükür Allah'ım diyeceğiniz, bitireceğiniz. Bir sarımsağın kokusu bile 40 gün bir yerden gitmez arkadaşlar. Size 40 gün veriyorum. 41. gün yazarsınız bana. Bir şeyleri noktalamak, bitirmek, bunları yaşayacaksınız. Bunu kendinize göre yorumlayın lütfen. Ve şöyle söyleyeyim.
Kalabalık bir ortama giriyorsunuz. Kalabalık bir ortamda tanışacağınız bir kişiyi hayatınıza alabilirsiniz ya da güzel bir dostluk, uzun yıllara dayanan bir dostluk olabilir. Elinizde bir sapan var arkadaşlar. Biz küçükken hani biz oynamazdık ama erkek çocukları oynardı. Böyle taşı gerdirip atarlardı. Nasıl bir oyunsa artık. Ve burada bir sapan var elinizde. Hani ben o fırsatı bekliyorum. Onu vuracağım ama tam 12'den o fırsatı bekliyorum abla der gibisiniz. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar. Öyle bir tohum ekmişsiniz ki yani yerin dibinin dibine, çok derinlere, toprağın çok derinliklerinde bir şey var. Bir şey bulmak. Burada şöyle söyleyeyim, toprağa yatırım yapabilirsiniz. Toprakla ilgili işler yapabilirsiniz. Ya da ektiğiniz, yatırım yaptığınız ta eskilerden bir yerin değerlenme haberini alabilirsiniz. Değerlendi. Ya da şunu da söylüyorum her zaman. Belki şu dünyaya getirdiğimiz yavrularımız, çocuklarımız, bunlar bizim tohumlar, ektiğimiz tohumlar büyüyüp meyvesini alacağız. O böyle bir nasıl diyeyim, boynunu bükmüş, böyle bir açılmış inşallah arkadaşlar. Çocuklarımızla alakalı çok önemli gelişmeler olacak. Diliyorum Allah'tan kimse evladıyla sınanmasın. Burada sıkıntı yaptığınız noktada lütfen hayalleriniz ve ümitleriniz olsun. Çocuklar bizim ayna gibi düşünün. Bizden aldıklarını bize verirler. Hatalı arkadaşlıklar olabilir. Ne olursa olsun siz bu ektiğiniz tohumun meyvesini yersiniz sevgili dostlarım. Çoğalmak, büyümek, güçlenmek var burada. Kaygılarınız var. Kaygıları boş verin. Kaygıları bırakıyoruz artık. 2022'de bu kaygıları bıraktık biz. Siz içinizde böyle bir cenin pozisyonu almışsınız. Ben sıkıntılarımı gömdüm, ben unuttum, ben pozitifim, lay lay lom diyorsunuz ama hiç de öyle bir durumunuz yok. Bilinçaltı temizliği yapmak lazım. İnşallah arkadaşlar bundan sonra bu tür konularda da özel açılımlarda yardımcı olacağım. Çünkü böyle bir akademiye gidiyorum. Ayın 22'sinde de sertifikamı, diplomamı alıyorum inşallah. Bilinçaltı temizliği yapacağım kişilere, arzu edenlere. Ve burada uçurumun eşiğinde olan birini öyle bir kavrayıp tutuyorsunuz ki nereye gidiyorsun der gibi aklını başına topla. Yapamazsın. Böyle bir şey yapamazsın. Birini uyarabilirsiniz. Fincan içerisinde olduğu için bu akraba, çok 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 candan bir arkadaş ya da bir aile içinden bahseder genelde. Çok yakınınızda irtibatta olduğunuz, ilişkili olduğunuz kişilerden bahseder. Birinin böyle bir uçurumun eşiğinden kurtaracağınızı da gösteriyor sevgili dostlarım. Şöyle bir de tabağınıza bakalım. Sonrasında kartlarla devam edeceğim.
Öngörülerimi söyleyeceğim arkadaşlar. Çok güzel mesajlar yazıyorsunuz arkadaşlar. Beni benden alıyorsunuz. İnanın hepsini okuyorum. Zannetmeyin ki okumuyorum. Hepsini okuyorum ama tek tek cevap vermem mümkün değil. WhatsApp'tan da böyle problemlerinizi, dertlerinizi, sıkıntılarınızı yazıyorsunuz. Yardımcım okuyabiliyor onları. Ama ben hangi birinize cevap vereyim? Üzülüyorum. Fakat mümkün değil. Size böyle her dakika cevap vermem. Çok özür diliyorum bu WhatsApp'tan mesaj yazanlar özellikle. Ben doluyum arkadaşlar. Randevulu çalışıyorum biliyorsunuz. Ve burada bir kadından bahsediyor. Gebe bir kadın. Bu bir doğuşu simgeler aslında. Şöyle göstereyim bakayım. Evet, şurada. Karnı dolu, gebe gibi bir kadın. Bebek mi bekliyorsunuz? Ya da önümüzdeki günlerden beklentileriniz mi var? Onların bir kazanımı, bir gelişi olacak inşallah. Ya da birilerine doldunuz doldunuz artık benim sabrımı taşırdınız, patlamak üzereyim mi diyorsunuz? Böyle bir durum var ama koskocaman bir kurdelenin olması fiyonk gibi. Bu da şöyle söyleyeyim, içinizi açacaksınız. Birilerine bir boşalmak, bir rahatlamak vardır ya ve bir açılış. Demek ki o karnınızın dolu olması bir kurdele olduğuna göre önünüzde güzel bir şey. Yani sıkıntılı bir durum değil. Güzellikler yaşayacaksınız diye de düşünüyorum. Ben düşe kalkada olsa çıkmayı başarırım der gibisiniz, dimdik duruyorsunuz. Tepemde gezdirdiğim çok insanlar var. Sorumluluklarım var. Bunların hepsinin farkındayım. Fakat ben o zirvedeki koltuğa oturacağım diyorsunuz. Arkadaşlar çok güzel çünkü neden? Bacak bacak üstüne atmışsınız. Şimdi insan keyifli olunca hani peşin satanlar gibi, hani veresiye satanla peşin satanın bir resmi olur ya iş yerlerinde, aynı böyle peşin satan gibi oturuyorsunuz vallahi. Çok güzel. Dilerim Allah'tan keyifli bir döneme geçiş yaparsınız. Kapasitenizin dışındaki borca, derde, sıkıntıya lütfen kendinizi sokmayın. Birilerini mutlu etmek için de krediden krediye, oradan oraya atlayıp zıplamayın arkadaşlar. Şöyle bir de kartlarımıza bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek bugün sevgili dostlarım sizin için? Evet. Bakalım. Evet. Şimdi benim beklentilerim var. Bir şeyler bekliyorum. Bir fırsat bekliyorum. Bir iş bekliyorum. Ya da bir kişiyi bekliyorum. Bana söz verdi çünkü diyebilirsiniz. Olabilir. Ve burada birdenbire bir aydınlanma. Çünkü hayal kırıklıkları yaşanmış öncesinde, bir hayal kırıklıkları var. Bu bir güven eksikliği oluşturmuş sizde.
Ve burada sanki içime döndüm de içimde artık kendimi içimde yaşıyorum. Kimse beni anlamıyor, kimse beni görmüyor diyebilirsiniz. Arkadaşlar önünüzde ışık yanıyor. Bu son karanlık bitti gitti. Güveneceğiniz bir insan da çıkacak karşınıza. Yeter ki sosyal medyadan abuk subuk insanları bakın. Beni izleyen bey de olabilir, bayan da olabilir. Hiç önemli değil bakın. Onu söylüyorum. Lütfen sosyal medyadan bulduğunuz, tanıdığınız, ben avukatım, ben askerim, hep de asker olur bunlar genelde. Güven verme açısından ben doktorum diyen kişilere rica ediyorum güvenmeyin. Şimdi doktor forması giyip resim çektirmeye ne var? Askeriyenin kıyafetleri zaten satılıyor. Alıp giymeye ne var yani? Onun için rica ediyorum dikkat edin. Çok anlam yüklemeyin. Önce bir tanıyın. İyi insan da olabilir ama önce bir tanıyın. Bir nüfus kağıdını görmeden zaten ilişkiye başlamayın arkadaşlar. Bir TC'yi görün bakalım. Tamam mı? Ve burada birilerine arkanızı dönüp gidebilirsiniz. Birdenbire. Ya yeter artık. Birikmişler var tabii ki ama bu kararın birdenbire aktive edebilirsiniz. Ya da siz evinizdesiniz, ilişkiniz birdenbire bıraktı gitti. Ya da eşiniz birden bıraktı gitti. Ne dedim? Beni izleyen bayan da olabilir, erkek de olabilir. Maddi konular. Dönüp dolaşıp maddi konulara geliyoruz arkadaşlar. Napolyon'u bile geçtik yani. Para, para, para. Ya şimdi arkadaşlar evlatlar varsa, çocuklar varsa artık şu para mevzuları bilmem neleri bırakalım. Mantıklı kararlar alacağız. Evlatları düzeni bozmayacağız. Ve burada duygularım var abla benim. Duygularımın karşılığını göremedim diyorsanız ya da birini platonik seviyorsunuz, göremediğiniz bir şeyler. İnşallah sevgili dostlarım bunun karşılığını alacaksınız sevgi olarak. Özellikle adında ve soy isminde M harfi varsa ya da N harfi varsa, Nazilli'nin N'si, Manisa'nın M'si, bu harfler var ise size bir dönüşü mutlaka olacak. Ve duyguların çok coşkulu. Özellikle bir haber bekliyorsunuz. İnşallah sevgili dostlarım beklediğiniz haber, dualarınızın gücü hepsi birleşip hayatınıza akacak. Ve kapalı kapıların, kilitlerin çözülmesi, sıkıntıların geçmesi. İki yüzlü insanları çok gördük abla, tanıyorum artık ben kimin ne olduğunu anlayacak kadar da zekiyim diyorsunuz. Belki paranız gitti, belki duygular gitti, hayaller gitti, ümitler gitti. Birilerinin gerçek yüzünü göstermemesi ya da eşiniz gitti elinizden. Yani olmayacak, kınanacak, gülünecek bir şey değil bu. Yaşanıyor yani. Birileri tarafından illa sevgilisi bilmem neyi olmaz. Etki altında kalmıştır. Birilerinin akıl vermişlerdir. Akıl hocalığı yapmışlardır. Yuvanızı, düzeninizi bozmuşlardır. Olabilir yani bu. Ve burada Dilekleriniz gerçek olacak diyor. Lütfen endişeleri bırakın. Hayatı sevin. Sizde böyle bir sıkıntı var. Hayatı sevmek. Aman artık bıktım. Ne oluyorsa olsun. Yani bu kadar stres yaşadım hayatımda diyebilirsiniz. Halbuki su gibisiniz. Yani rahat, başkalarına iyilik yapıp kendinize ateşsiniz sanki. Yapmayın. Ve burada bir bolluk. Her şey harika görünüyor diyor. Şu an sabırlısınız. Lütfen uzun vadeli planlar yapın. Hayalleriniz gerçek olacak, merak etmeyin. Olay ve kişilere farklı bir açıdan bakın bakalım. Belki yanlış anladınız. Siz geçici duraklamaları yaşadınız hayatınızda. Siz sadece kendiniz olun lütfen. İşler yoluna giriyor. Zorlu bir durumun sonu artık. Bir hayat yolculuğuna çıkacağız hep birlikte. 2023. Artık her şey değişti arkadaşlar. Öyle değil mi? Artık kimse eskisi gibi değil. Şu 2 yıl, 3 yıl bizden çok şeyleri aldı götürdü. Siz böyle bir seyahate çıkacaksınız. Hayat yolculuğu gibi diyelim biz artık ona. Ve aniden dikkatinizi gerektirecek şaşıracağınız olaylar yaşayabilirsiniz. Her şeyi dikkatlice düşünmeden hiçbir işe, hiçbir kişiye adım atmayın. Lütfen maceraya atılacak durumda değilsiniz. Kendinizden emin olmalısınız. Tez canlı olmak güzel bir şey ama tez canlı derken canınızdan olmayın. Mecazi anlamda söylüyorum. Zarar görmeyin. Ve burada havada kalmış hayalleriniz var. Dürüstlüğünüzle, düşüncesiz insanlar yüzünden, meraklı insanlar yüzünden hayatınız alt üst olabilir. Söylemleri yüzünden hayatınız zora girmiş olabilir. Ve burada gecikmelerde ya da planlarda bir değişiklik yapabilirsiniz. Diyor ki düşüncesizce dilekler dileme. Ağzınızdan çıkan dileklere lütfen dikkat edin dediğim nokta bu işte. Düşüncesizce. Hani ben de bazen yapıyorum, hemen kendime geliyorum. İptal iptal diyorum çünkü bazı cümleler çıkıyor. Yani bir alışkanlıktır bu, konuşma şeklimizle alakalı, aileden duyduğumuz, gördüğümüz, yaşadığımız bir hayatın getirdiği şeyler. Ve burada bir yenilenme yaşayacaksınız. Gözden geçirin hayatı. Şöyle bir arkaya dönün, bir bakın bakalım. 2023'e kadar öncesinde neler yaptık? Hiç mi hatamız olmadı? Yani biz pırlantayız, biz sütten çıkmış ak kaşık mıyız Allah aşkına? Hatalarımız da olmuş olabilir. Kişilere, kendimize, özbenliğimize belki hatalar yaptık. Artık hayatımızı gözden geçireceğiz, değerlendireceğiz. Gerçekleri değerlendirelim ama hep kendimize de yontmayalım.
Yeni bir yönde hareket etme zamanı. Artık tamam, bitti. Bazı şeyler bittiyse bitmiştir yani, yas ilan etmenin bir anlamı yok. Bitti. İlginç yeni fırsatlar geçecek önünüze, kariyerde bir ilerleme. Hayatınız aslında şimdi değişiyor, şimdi doğuyorsunuz. Ve burada zafer, iyi haberler yolda diyor. Beklediğiniz bir haberler mi var arkadaşlar? Toplum tarafından ödül alabilirsiniz, tanınabilirsiniz, saygı görebilirsiniz, değerli hissedebilirsiniz. Dünyanın en güzel şeyidir. İnanın mesajlarınızı okuduğum zaman onur oluyorum. Çok böyle seviniyorum, mutlu oluyorum. Rabbim size de yaşatsın bunları. Mücadele ediyorum. Öyle değil mi? Yaşımız kaç olursa olsun bir savaş veriyoruz. Bir ekmek davası peşindeyiz. Hepimiz. Niçin? Evlatlar için, kendimiz için, yaşamda bir duruşumuz olmalı. Ve burada arkadaşlar umudunuzu kaybetmeyin. Bakın şöyle göstereceğim. Okuyun lütfen. Umudunuzu kaybetmeyin. Hayatta insanın ikinci şansı, üçüncü şansı bile var. Rabbim bize unutmak gibi bir yapı vermiş. Çok güzel bir şey. Duygu vermiş pardon. Ve burada şimdi evlilik, ilişkilerle alakalı söyleyeceğim şimdi. Hani askıda kalmış bir evlilik, problemli bir ilişki, problemli bir evlilik, tamamlanmak istiyorsunuz, böyle bir adım atmak istiyorsunuz. Kişiye sevginizi göstermek istiyorsunuz ama soğuma yaşanmıştır. İletişimde kopukluklar, kırgınlıklar olduğu için gösteremiyorsunuzdur. Kalbinizi kapatmış gibisiniz çünkü. Ama mutlaka o anahtar sizin ya çantanızda ya elinizde. Lütfen çıkarın ve şu kilidi açın. O tatlı dille yuvanızı, düzeninizi, ilişkinizi toparlayabilirsiniz. Önemli olan o anahtar bir gün o kilidi açacak arkadaşlar. Hesaplaşılacak mı? Hesaplaşın. Hiç önemli değil. Hesaplaşın, tartışın. Her tartışmanın sonu uzlaşma olur zaten. Ve burada siz gururunuzdan ötürü sustuğunuz hayata dair çok şey var. İçinize attığınız bir şeylerden bahsediyor. Lütfen içinize atana kadar, kendinizi hasta edene kadar fikirlerinizi söylemek, tartışmaysa tartışma, bakın bu da önemli değildir. Tartışılsın, önemli değil. Gidip de onun dozunu ayarlamak lazım. Birbirimize saldıralım demiyoruz. Sadakat, doğruluk herkes kadar sizin için de önemli. Bunu fark edebiliyorum. Fakat şöyle söyleyeyim.
Karşınızdaki kişi eğer böyle bir problem yaşıyorsa bir aile terapisti, ilişki terapistine gidilebilir. Baktınız gördünüz ilişkide hiçbir şey yok, bir şey yapmıyor, anlamıyor laftan. Bir de tatlı dille. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarırmış. Bir de öyle deneyelim bakalım. Baktınız o da olmuyor. Bazen direnmek boşunadır arkadaşlar. Teslim olmak lazım. Yani bir şeyler yapmak lazım. Hayata dair bir şeyler yapmak lazım. Hep kendimizden, hep kendimizden ödün verirsek ne olacak bu insanlığın hali? Öyle değil mi? Sade ilişkilerde değil arkadaşlar. Bu arkadaşlıklarda da böyle, iş yaşamında da böyle, evlatlarla da böyle. Yani verdiğiniz zaman her zaman iyidir. Vermediğiniz zaman görün bakalım. İyilik o zaman belli olur. Öyle değil mi? Bakın burada emek veriyorum abla. Siz bir emekçisiniz belki. Emek veriyorum. Küçük küçük birikimler yapmak istiyorum. Bir şeyler yapmak istiyorum. Bir şeyler başarmak istiyorum. Belki zanaatkar birisiniz şu anda beni izlerken. Ve burada basamak basamak ben yükseleceğim, hayallerimi gerçekleştireceğim diyorsunuz. Allah'ın izniyle bu hayaller gerçekleşecek. Maddi anlamda şöyle bir rahatlamak istiyorum diyorsanız merak etmeyin. 8 gün 8 hafta gösteriyor. Çok üzgünüm, o kadar <laughs> gösteriyor. 8 gün 8 hafta içerisinde de böyle bir rahatlamayı gösteriyor maddi anlamda. El işçisi misiniz? Elinizi kullanarak mı para kazanıyorsunuz? Eli gösteriyor. Elleriniz kıymetli. Sevgili dostlarım, siz de benim için çok kıymetlisiniz. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz, dinlediğiniz için. Vakit ayırıyorsunuz. Evinizde, arabanızda, iş yerinizde dinliyormuşsunuz. Mesajlardan görüyorum, yazıyorsunuz. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.